Yap bakalım. Bek Bunlar bitince.
Çubuk. Ve
Çubuk ver. Teşekkür ederim ama bunlar bitince vereceğim. Cümle kurduğun için. Devam et. Aa, bunu yapalım hadi. Kız ne yapıyor? Ne yapıyor?
Çorap.
Evet, tarağı bulacaksın. Nerede tarak? Nerede tarak peki? Evet. Saçını mı tarıyor? Onu da buraya koyalım mı? Tamam. Devam et. Bunu mu alacaksın? Tamam.
Tutumu.
Tuttun onu. Peki ne yapıyor o çocuk?
Hay.
Havlu. Havlu nerede peki? Görebiliyor musun? Görebiliyor musun havluyu? Evet.
Çubuk.
Ama ters bu. Ne yapıyor bu çocuk? Ellerini kuruluyor.
Konsol.
Ellerini, ellerini.
Le. Le. Konsol.
Evet. Çak.
Çubuk.
Aferin. Bitsin. Beni kandıramazsın. Hemen gülüyorsun. Devam. Devam. Hadi bunu yapalım. Usta ne yapıyor? Duvarı deliyor. Matkap nerede? Kaan?
WhatsApp.
Nerede matkap? Bulalım mı? Hadi bul. Buldum. Ama bu tarafa getir. Yap bakalım. Süper. Evet, çok az kaldı.
Kısık.
Çatal.
Çatal.
Ne yapıyor çocuk peki?